Görüyorum şu anda üstte bal var. Alt tarafları tamamen arı ekmeği. Yani poleni depolamış buraya. Net alabildim mi? Aferin kameraman sana. Hadi bakalım. Şimdi göstereyim. Üst taraf bal. Evet. Orta tamamen arı ekmeği. Arının ambarı bu arkadaşlar. Yani bölme yapacağınız zaman da muhakkak böyle ballı polenli bir tane çıta olması lazım. Şöyle göstereyim burayı. Bak şimdi şu şekilde. Üst taraf bal. Evet. Güzel. Günlük bal da bulmuş. Bunlar aslında besleme yapmak isterim ama şu haliyle istemez besleme. Evet. Bunu koyayım babacığım. Tamam. Arkadaşlar arı ekmeği çok güzel. Şu an böyle bakınız. Hoş, bu rengi güzel. Çok güzel. Bu şekilde bu sene aslında polen toplamadım arkadaşlar. Toplamadığım kovanların tamamı arkadaşlar ki yani hiç toplamadım. Geçen yıl toplamıştım ama bu sene toplamadım.